Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Hasan Kurnaz. Bu videomuzda size AA oyununda nasıl hile yapılır, leveller nasıl geçilir onları göstereceğim. Bunun için gerekli olan bir AA oyunu kurulu olması gerekiyor, telefonunuzun root'ta olması gerekiyor ve root browser gerekli arkadaşlar. Oyunda kaçıncı leveldeymişiz ona bir bakalım. Oyun WhatsApp'tan fazla indirilen bir oyun arkadaşlar. 725. leveldeymişim ki buna direkt kendim uğraşarak gelmedim. Gelemem de zaten. 31'de kaldım ben. 31'de kaldım ya. <laughs> Bir hafta boyunca 31'de kaldım. Günde 2-3 defa mı ne girdim? İşte her seferinde 5 dakika olsa 15 dakika, 15 dakika mı ne oynadım ve geçemedim. Sonunda hile yapmak zorunda kaldım. Gurur duyuyor muyum? Evet. <laughs> Neyse. Biz şimdi hile gerekli olan işlemleri yapalım. Öncelikle root browser açıyoruz. Altta oyunumuzun kapalı olması gerekiyor arkadaşlar bunun için. Data'ya giriyoruz. Data. Burada ben okuyamıyorum ama General Active diye bir şey yazması lazım. Shared Preferences'e giriyoruz arkadaşlar. Burada Com General Active Apps <laughs> 725 yazıyor arkadaşlar burada. Buna geliyoruz. Siz de bunu nasıl düzenlemem gerektiği ile ilgili bir şeyle çıkabilir. Orada ilk defa açtığınızda XML dosyasını seçiniz. XML diye bir şey yazıyor. Metin düzenleyici olarak. 31'deydim. 31'i geçelim. 32 yazalım. Save diyelim. Oyunun yapımcısı General Adaptive Apps ve adamların şu an 2, 4, 6, 8, 9 tane oyunları var Google Play'de. Exit. Oyunu açalım. A, A, F, F, T, H, U, U, R, R, S, P, A, U, A, O, R, L. Bunlar adamların yapmış oldukları oyunlar. Buyurun arkadaşlar, 32. Telefonum çok kötü bir şekilde kasıyor. Çok kötü bir şekilde kasıyor. Biz de çok kötü bir cümle kurduk. Telefon General nereden çıktı ya? Samsung Galaxy S3 Neo Plus GTI 9301Q. Bununla ilgili bir inceleme videosu çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde hile yapılıyor arkadaşlar.
Leveller bu şekilde çok kolay bir şekilde geçilebiliyor. Çok zorlandınız böyle 2 saat ya da 1 saat boyunca şey yaptınız. Tramvaydasınız, otobüste, metrobüste fark etmez. Sinir oldunuz, bir şey de yapamıyorsunuz, bağıramıyorsunuz da küfür de edemiyorsunuz. Hemen telefonunuzu rootluysa root browser indirin. Benim yaptıklarımı yapın ve bakın keyfinize.